Ah, ah ne oldu bana? Of, sırtım ağrıyor. Ne lan? Lan bu ne? Ev mi lan bu? Oo, ok buldum lan. Ok alacağım. Oku ne yapacağım ben? Alamıyorum. Ok buga girmiş. Of. Eve bak be. Ne kadar içinde acaba kimse yaşıyor mudur? Domuz yaşıyor mudur? Amına soktum. Siktir git. Artık ben bu evi almalıyım. İndim evde beş yüz kilometre uzakta kaldı. T N T ile patlattı uçular. Ne zengin pişlerine bak. Of, evin şekli çok fena. Şuralara bak. Bak vay amına koyayım. Hadi ilerle. Sessizce gideyim de. Neyse ya, buralar önemli değil. O camları çok ciks duruyor. Hayatımda ilk defa böyle bir ev gördüm lan. Ay. Uf. Bob. Bu ne lan? Dur dur. Koş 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 koş. Ah! Burası da ne lan böyle? Oğlum lan bura çadır mı yapmış lan bunlar buraya? Vay amına koyayım ya. Of, ışık taşlarına bak, gözüm karamsardı. Çok da şey olmayalım ya. Hani böyle fakiriz. Neyse. O kapıları falan demirden. Kimse açamaz. Of, şunlarına bak. Of, şu suya bak. Vuhu. Hasiktir, üstüm ıslandı ya. Ah, şuna bak ya, hiç sevmiyorum. Neyse, şu evde kimse var mı diye bir bakalım. Elimizde de bir kılıç olsa. İlerle. İlerle, kapat. Televizyon ne var lan? Aa, maç varmış. Atsana golü. Embesil. Oo, neyse. Uuu, yemeklere bak. O ne lan? Uf, elmaya bak. Neyse. Alırız. Burası ne lan? Oğlum burada bir tom sen. Haya! Ha, tam birisi yokmuş. Dur. Ta, tam burada da birisi yokmuş. Bu sandıklar ne lan böyle? Buradaki chest'ten ne lan? Allah! Kafam karıştı. Ah! Akşam oluyor lan. Ulan bunlar yoksa dışarı çıkmış olmasınlar. En iyisi ben burada kılıç yok mu lan burada? Atlara bak, atlara, kesin bunlarındır ah. Vay. Neyse. Dur. Şunu şuradan açalım. Uf, oklara gel. Bende ok vardı. Gitmiş. Dur. Alttakini açmak istiyorum. Bu ne lan? Tamam. Eşyaları aldık. Şimdi ben burada saklanayım. Bana bakmasınlar. Heh.
Pantolonumu nereye koydum ben? Heh. Tamam. Ya, ya, gelirler mi ki lan bunlar? Dur. Kılıç vardı burada. Oh, sabah oldu. Ay. Şimdi bunlar gelip de şuradaki çadırda yatmış olmasınlar mı? Çadırda birisi mi var? Harbiden çadırda birisi var. Dur ben şurada pusayım. Ah. Neyse birisi yokmuş. Çıkalım. Her şeye hazırlıklı olmalıyım. Kimse yok. Oha lan, şimdi bu ev benim mi? Vay be. Ev benim oldu. Dur kapıyı kilitleyeyim. Tamam kilitledim. Dur diğerini kilit. Lan ikisini açabilirler. Tamam onu da kilitledim. Şimdi eve bok girersiniz. Bu ev benim olacak. Zaten bu kapı bozulmuş. Ne koyayım? O kadar zenginsiniz, insan bir gider yaptırır. Tamam oh. Eve bak be. Ev biraz yamuk gibi gözüküyor ama olsun. Abi şuradan benim atlamam gerek. Dur. Dur bir dakika. Evet tamam, üstümdekini de çıkarttım. Şimdi ben buradan, benim yükseklik korkum var lan. Dur şöyle atayım. Buf. Dur. Evet çıkmalıyım. Çıkmalıyım. Anne çok korkuyorum. Anasını ki. Buralara da çıkılır lan. Oğlum yoksa ayağım falan kırılmasın. Uf domuza for ya. Allahu Akbar. Ah. Ölmedik. Neyse. Oh. Neyse ben artık eve gideyim. Dur dur bir dakika. Dur son bir kez daha dalmak istiyorum. Fiu. Neyse ya ben gideyim. Neyse ben gideyim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir ve daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.